Peki şimdi sahnelere gideceğiz. Muhteşem performanslar var hafta sonuna damga vuran. Buyurunuz efendim, hafta sonu kimler nerelerde ne şarkılar söylemişler, neler giymişler.
Sahneler doldu taştı. Sevilen şarkıcılar muhteşem performanslarıyla hafta sonuna damga vurdu. Birbirinden değerli isimler nerede sahne aldı? İrem Derici, Hande Yener, Süperstar Ajda Pekkan, İmparator İbrahim Tatlıses. Yaptığı açıklamalarla gündemden düşmeyen İrem Derici röportajında kime laf attı?
Ne bekleyecek? Ayol şarkı söyleyeceğim.
Hafta sonu sahneler doldu taştı. Birbirinden önemli isimler sahne performanslarıyla sevenlerine unutulmaz gece yaşattı. Bakalım hangi isimler hafta sonunda sevenleriyle buluştu? Dobra Dobra İrem. İrem Derici Emrah Karaduman'la Deli Yangınım adında şarkı çıkardı. Kendine has uslubuyla çarpıcı açıklamalara imza atan İrem Derici kendisine yöneltilen Aleyna Tilki'nin buna bir tepkisi olur mu sorusuna bakın nasıl yanıt veriyor.
Neden olsun? Aleyna daha pusetteyken ben Kara Duman'la şarkı yapıyordum.
İrem Derici Aleyna Tilki'ye sataştıktan sonra göğüs dekolteli siyah elbisesiyle sahneye çıkıyor. Hande Yener ayakkabılarıyla dikkat çekti. İstanbul'da sahne alan pop şarkıcısı bu sefer sahne kıyafetiyle değil ayakkabısıyla konuşulacak. Oldukça yüksek platform topukla sahneye çıktı. Süperstar Ajda Pekkan'dan süper sahne. Siyah sahne kıyafeti tercih eden Ajda Pekkan dinlemeye gelenlere muhteşem bir gece yaşattı. İmparator İstanbul sahnesiyle hayran bıraktı. Geçtiğimiz gece sevenlerinin karşısına çıkan İbrahim Tatlıses performansıyla muhteşem bir gece yaşattı.
İmparatorun seyirciyle arasında geçen diyaloğunu ekranlarınıza getiriyoruz.
Affetse gider misin? Gidersin. Zaten yanında. Nereye gidecek? Kaçacak yerin yok. Buraya
Başa gelen çekilirle devam etti.
Kader ayırdı bizi, elimizden mi gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir.
İrem Derici ile başlayalım. İrem Derici sahnesinde yine çarpıcı açıklamalarda bulunuyor. Yeni bir şarkı çıkardılar Emrah Karaduman'la. Deli Yangınım adında. Muhabirler de soruyorlar, Aleyna Tilki'nin biliyorsunuz ki çok patlayan Emrah Karaduman'la bir şarkısı var. O da diyor ki İrem Aleyna için, Aleyna diyor pusetteyken diyor biz Emrah'la diyor şarkı yapardık diyor. Acaba Aleyna Tilki bu tepkiye cevap verir mi?
Aleyna Tilki'nin Emrah Karaduman'la ilgili konuşacak herhalde şeyi yoktur yani.
Yüzü.
Yüzü yoktur, isteği arzusu yoktur. Çünkü Emrah Karaduman hakikaten Aleyna Tilki'nin o çıkışında onunla yaptığı şarkılarla ona verdiği büyük destekle onun Türk halkı tarafından çok tanınmasına, sevilmesine büyük katkıda bulunmuş bir müzisyen, bir aranjör, besteci, söz yazarı. Onunla Emrah Karaduman'la yaptığı şarkılar yüz milyonlarca izlendi YouTube'da. Ve ondan sonra da Aleyna Tilki Emrah Karaduman'la aşk yaşadılar ve bunu gizlediler o dönemde. Bu aşk ilişkisi yaşarken de çok sık kavga ettiler ve kavgaların sonunda da birbirlerine olmayacak sözler söyleyip birbirlerinin yüzüne bakamayacak hale geldiler ayrılırken. Aleyna Tilki çok büyük hata yaptı. İş yaptığın insanla aşk yaşamak ne kadar yanlış bir şey ya.
Yanlış.
Ne kadar yanlış. Hele ki sen bu yolda yürürken çok yenisin, büyük hedeflerin var. Adam çok büyük profesyonel. Onun profesyonelliğinden faydalanmaya devam etsene.
Hayır, yaşayabilirsin, ona katılmıyorum. Şimdi ona bakacak olursan Sezen Aksu da yıllardır onunla Tunç'la ilişki yaşıyordu yani.
Bence yanlış. Bence yanlış ya Pınar.
Hayır, değil. Şimdi bak, Aleyna daha yeni olgunluğa ulaşan bir kız. Yani meşhur olduğu zamanlarda 15-16 yaşındaydı. Yani 15-16 yaşında bir insan ne kadar kişiliği ve karakteri oturmuş olabilir ki? Doğru. Muhakkak o zaman yaptığı hataları da zaten hep onun cahilliğine, onun yaşının vermiş olduğu cahilliğiyle dayanarak hep tolere etmeye çalışıyorduk. Ama yaş ilerledikten sonra tabii ki insan yaptığı hatanın da veya işte o cehaliyet dönemi olmadığı için ona da sığınamayacağını bilmesi gerektiğini ve ona göre tabii ki de hareket eder diye düşünüyorum.
Burada İrem'in moralini bozan burada Aleyna ile kıyaslanmak gibi bir durum.
Kıyaslanmak gibi.
Şimdi daha çok fırın ekmek yemesi lazım Aleyna'nın bir İrem Derici olması için. Yani İrem gerçekten çok iyi bir müzisyen bir kere. Aşırı zayıflamışsın İrem, nasıl yaptım bilmiyorum da baya baya kilo vermiş. Bu ara aşk yok ya.
Evet.
Aşk varken kilo alıyor İrem.
Aa.
Tabii. Bazı insan öyledir, iştah açılır hayatında biri varsa, ama şu ara hayatında özel biri olmadığı için baya baya kilo vermiş. Bu son şarkıdaki ses tınısı, söyleme şekli Aleyna Tilki'nin söyleme şekliyle kıyaslanmış. Yorumlarda da bu şekilde yazmışlar.
Ha, ama çünkü
Aa, sanki Aleyna'yı dinliyor gibi olduk falan demişler.
işte Emrah Karaduman tarzı bu.
Evet.
Hani müzik tarzı öyle olunca biraz da herhalde Emrah okuma tarzında öyle yapıyor.
Müzik tarzı öyle olduğu için bence.
Yani bu Aleyna'ya benzesin de yapılmış bir şey değil.
Değil canım, adamın kendi tarzı.
Değil. Yani değil ama tabii ki onunla yola çıktı. Biz öyle tanıdık ki Emrah, aslında Emrah Karaduman'la Aleyna'yı biz aynı anda tanıdık. Yani o şarkıyla ilk Çınlama mıydı?
Evet, birlikte.
Neydi o şarkının adı?
Cevapsız Çınar.
Cevapsız çınlama.
Cevapsız Çınlama.
Başka da vardı canım, başka da vardı. 3-4 tane şarkısı vardı. Emrah Karaduman ona verdi.
Emrah'la yolları ayırdı, kız bitti hakikaten ya.
Evet.
Müzikte tutunamadı, şarkıları gitmedi,
O
Keşke ayrılabilirsin.
tutmadı.
dipsiz kuyumsun.
Bakın ayrılabilirsin ama işte o Aleyna'nın toyluğu.
Evet.
Yani ayrılabilirsin çünkü aynı sektördesin. En azından arkadaş kalabilmeyi kalsaydı.
İş yaptığın insanla aşk yaşamak yalnız. Sezen Aksu hangi birinde kaldı?
Tabii risk.
Hepsinden ayrıldı, öbürüne geçti.
Ama hep dostluğu, ama dostluğu baki kaldı.
Yeni bir tane, yeni bir tane, yeni. Ya Allah aşkına ya.
Hayır, iş arkadaşlığında hepsiyle.
Yani eğer Aleyna Tilki Emrah Karaduman'la aşk yaşamasaydı sadece profesyonelce, bu kızın yanında annesi babası yok mu?
E niye o zaman dizi oyuncuları da aşk yaşıyor o zaman?
Onun 15-16 yaşında diyorsun. Yanlış. Ne oluyor?
Aa, şimdi siz kendinizle çeliştiniz Bilal Beyciğim.
Ne oluyor? Evet, hayır çelişmedim, söyle.
Ha, çelişiyorsun. O zaman Afra ile Mert de aşk yaşamasalardı.
Söyle, ben cevap vereceğim. Tamam. Yanlış, hata. Çok gençler yarın bir gün ayrılacaklar tabii yarın bir gün.
Ha? Öyle mi diyorsunuz şimdi? E niye?
Ben evlenecekler diye bakmıyorum.
Nesi hata? Ha.
Yani evlenecekler diye bakmıyorum ki ben.
Ama destekliyordunuz ilişkilerini.
Birbirleri hayatım tabii ki destekliyorum. Artık birbirlerinin olmuşlar. Bu saatten sonra ayrılın mı diyeceksin. Gittiği yere kadar gidecek ama ben o işin sonsuz olacağını, evlilikle neticeleneceğini, sonrasında olacağını falan zannetmiyorum, inanmıyorum.
Evet. Bak bozuşunca işin de bozuluyor.
İşin de bozuluyor.
O dengeyi kurmak için özel hayatınla işini karıştırmamak gerek.
Aleyna Tilki ile devam edelim.
Helal olsun.
Aleyna Tilki sosyal medya hesabından bir iş ilanı yayınlıyor ve şoförümle yolları ayırdık diyor. Ama bunu belirtirken de magazinde sürekli gördüğünüz şoförümle yolları ayırdık. O yüzden şoför arıyorum diyor. Bu detay çok önemli.
Demek ki o acaba o şoför hakkında bilgiler mi uçuruyordu? Ne yapıyor? <laughs> Bir memnuniyetsizlik durumu var yani demek ki şoförle alakalı. Çünkü şimdi şoför dediğiniz de kara kutu oluyor. Hele ki ünlü isimlerle falan değil mi çalışıyorsa bütün telefon konuşmalar her şeyine şahit.
Nereden arıyormuş şoförü? Sosyal medyadan mı? Bir dakika, şimdi bir şoför ya hiç mi?
Sosyal medyadan, X'ten.
Aa, gerçekten mi?
<laughs> Vallahi.
Ya şimdi Aleyna'cığım, yani sen şan şöhret sahibi bir kızsın. Yani insan şoförünü de hiç sosyal medyadan arar mı? Yani senin hiç mi yok böyle bir profesyonel ekibin sana bunları sağlasın, bunları yapsın? Buna da şaşırdım ben gerçekten.
Burada şoförünü yani şeye attı, adamı kurtlar sofrasına attı adeta. Yani şoförün sana ne yaptı ki adamı işten kovduğunu bu şekilde açıklıyorsun, deklare ediyorsun. Sana bir fenalık mı yaptı? Bunun yeri burası değildir ki yani niye bunu bizimle paylaşıyorsun bu şekilde? Git karakola şikayet et. Eğer adam sana bir kötülük yaptıysa. Hiç, şimdi sana kim şoför olmak ister ya? Yani
Hayır ama şöyle riskli bir durum var Bilal Beyciğim. Sen şimdi sosyal medya üzeri eğer bir şoför alırsan bunun sapığı var, bunun ne bileyim sapkını var, hayranı var, şoför diye gelir bulur seni. Yani bir de böyle bir tehlikesi de var bu işin.
Bir de adama da sormak lazım Pınar. Yani Aleyna'nın kaprisleri biliniyor. O kuliste aldığı isteklerden biliyorsun sürekli bir açıklamaları var.
evet.
Herkesi karşısına alıyor. Büyük büyük beylik laflar ediyor.
Evet.
Yani hani o yüzden duygu durum şeyi var, değişkenliği çok fazla olan bir kız. Yani kolay bir kız değil, zor bir kız.
Değil.
Şimdi
Birlikte çalışmak da emin ol zordur yani.
şoför beyefendiye de cevap hakkı doğdu. Arayın bizi sayın şoför.
Şoför.
Şoför
Kim diyordu onu?
Şoför, kibar.
Kibariye'nin annesi mi diyordu?
Şoför sayın neden işten attı sizi?
Şoför.
Yani bir de siz kendinizi ifade edin. Şimdi biz isminizi soyadınızı bilmiyoruz ama sizin çevreniz artık bu konuya vakıf oldu ve size yapılan bir haksızlık var.
sizi bilir.
Sizi tanıyanlar bu konuyu yani sizi rezil etti ya bu açıklamayla. Hakikaten öyle ya. Bir işten atılmak,
Bilemiyoruz.
İşte bir de onu da dinlemek lazım yani.
işten ha?
İki tarafı da dinlemek
Tabii yani.
Tabii.
lazım.
İşten atılmak öyle şey güzel bir şey değil, iyi bir şey değil.
Belki adam ayrıldı, Aleyna ben gönderdim dedi. Bu da mümkün.
Evet, o da mümkün.
Yani.
Yani hiç böylesini duymadım şimdiye kadar.
Evet.
Yani
Neyse, umarım bulur kafasına göre birini.
Ama en enteresanı da sosyal medya üzeri şoför aramak. Normalde mesela biz eleman alacağımız zaman o çok referanslı, referanslı, referanslı ve gizli alınması lazım.
Tabii.
Yani çünkü
tabii.
Nasıl güveneceksin yani?
hangi niyetle nasıl bir hainin gireceğini bilemezsin içine.
Tabii.
Evet.
Her yerden çıkabiliyor hainler.
Her yerden evet olabilir yani.
Doğru söylüyorsun.
Burcu Esmersoy'un eşinin doğum günü kutlamasıyla devam edelim. Sormuşlar Burcu Esmersoy'a ne hediye aldınız diye. O da diyor ki eşime en güzel hediye benim.
Ah.
Burcu'yla Nazım'ın güzel gidiyor evlilikleri.
<laughs>
Kötü gidiyor diyen de herhalde kendi ilişkisiyle mukayese ediyordur.
Maşallah.
Çünkü gerçekten o kadar güzel muhafaza ediyorlar ki ilişkilerini. Çok uzun zamandır beraberler zaten. Burcu'nun şöhretini de çok güzel taşıyor. Nazım'ın iş dünyasında Burcu çok güzel taşıyor.
Evet.
Ve gözden uzak yaşamayı tercih ediyor Burcu. Çünkü yıllardır sektörde ve şunu biliyor ki bana ne denirse dersin ama eşime, evliliğime, yuvama gelecek herhangi bir sözü kaldırmam, kaldırmak zorunda da değilim diyor.
Yani
Çok güzel bir duruş sergiliyor. Şimdi doğum gününde de pasta yaptırmış. Kendi şeyi var, biblosu, hani yapıyorlar ya maketler.
Biblo gibi bir kadın zaten.
Kendinin küçük şey, evet zaten hakikaten iyice de güzelleşti zaten.
Biblo gibi. Değil mi Bilal Beyciğim? Siz ne diyorsunuz?
Yani Burcu Esmersoy evet, fakat bu ilişkiyle ilgili evlilikten bir süre sonra böyle bir yani çatırdama olduğunu falan böyle bir şeyler konuşulmuştu. Hatta biz de masada ne oluyor? Neden Burcu Esmersoy'un, bu beyefendinin doğum günü değil mi?
Nazım Bey'in, evet.
Evet, neden Burcu Esmersoy'un doğum günü partisinde arkadaşlarıyla beraber kutlarken kocası o masada yok, orada değil diye de konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz?
Evet, evet.
Evet.
Yani öyle bir şey, kopukluk sanki yaşanmıştı ama toparlamışlar.
Şimdi Bilal Beyciğim, her evliliğin ilk bir yılı sancılıdır.
Hı. Evet.
O kişilik çatışmaları, işte birbirine alışma süreçleri.
Hmm.
Bak ne kadar flört edersen et. İsterse 5 yıl, istersen 10 yıl. O bir evin içine girdiğin zaman, o zaman işte hani diyoruz ya, o sihirli imzayı attığın zaman her şey ortaya çıkıyor.
Evet.
Yoksa sen 5 yılda flört etsen o bir evin içine girip o imzayı atmadıktan sonra anlayamıyorsun. Ve her evlilikte ilk bir yıl gerçekten sıkıntılı olabiliyor. Ha, olmayanlar da istisna tabii, o da oluyor da. Şimdi olmuşsa da çok doğal yani. Ama onlar birbirlerini seven çiftlerse tolere etmişlerdir yani diye düşünüyorum.
Doğal.
Çünkü seviyorlar.
Boşanmış bir çiftimiz var biliyorsunuz ki ama sürekli birlikteler. Emre Altuğ ve Çağla Şikel. Emre Altuğ'a şöyle bir soru yöneltiyorlar. Çağla Şikel'le tekrardan bir araya gelme durumunuz var mı? Emre Altuğ da diyor ki bence çok saçma bir soru. İnsan aynı yolda aynı durakla iki kez karşılaşıyorsa o işte bir terslik vardır.
Yani bir nehirde iki kere yıkanılmazın aslında başka bir versiyonu gibi. Gereksiz bir durum diyor evlilik için. Aslında evliliği gereksiz bulan bir adam değil. Aynı kişiyle gereksiz diyor artık. Dereden çok sular aktı, yıllar geçti, artık ikimizin de farklı ilişkileri oldu demeye getiriyor diye düşünüyorum. Çünkü ilk boşandıkları zaman şunu biliyorum. Ortak dostları yeniden bir araya getirmek istediler. İlk birinci yıllarında boşanma kararı aldıklarında, ama Çağla yanaşmamış bu duruma, istemiyor.
Öyle mi?
Ama o zaman Emre'nin ekonomik durumu, psikolojisi çok farklıydı. Şu anda Emre tam oldu.
Var ya.
Ekonomik olarak da şu anda iyi bir durumda. İşleri açıldı ve çok yakışıklı bir adam oldu, değil mi?
Maşallah. Ya çok karizmatik. Aurası değişmiş.
Evet ya, güzel yaş aldı.
Ha, ama aurası değişmiş.
Evet.
Bak ben Emre'yi gençken, yani gençken de çok bilirim. Yine benim jenerasyonum sanatçılarından. Ama şu an farklı bir şey oturmuş. Yani nasıl söyleyeyim? Hani bazı insanlar öyle. Yaş aldıkça yakışıklı olur.
Oturuyor, evet. Ya da güzelleşir, evet.
Yaş aldıkça güzelleşir. Emre'de de bu söz konusu. Vallahi Emre aslında doğru söylemiş ama yani daha biraz esprili yaklaşmaya çalışmış ama daha hassas davranarak cevabını verebilirdi diye düşünüyorum.
Terslemiş ya.
Biraz yani böyle evet aksi bir cevap olmuş bu aslında.
O yüzden de bence de zaten niye ayrıldın ki? Yani madem birleşeceksin niye ayrılıyorsun?
Yıllar önce onlar boşandıktan bir süre sonra aynı soruyu ben Çağla Şıkel'e sormuştum bir televizyon programında. Benzer cevabı almıştım.
Ne dedi? O da mı aynı şeyi?
Çağla'yla çok eski arkadaşız. Çok iyi tanışırız. Yıllar öncesinden dünyayı dolaşmışlığımız var. Defile defile bir televizyoncu olarak onun peşinden gitmiştim. Çağla da bana ya böyle kötü bir soru olur mu? Böyle bir soru olur mu filan gibi böyle bir ters bir cevap vermişti. Yani ikisi de evlilik birlikte ne yaşadılarsa o evin içinde evlilikten nefret etmişler.
Yılmışlar.
Yılmışlar, bıkmışlar yani.
Yılmışlar.
Bıkmışlar, evet. Birbirlerinden evin içinde evlilikte bıkmışlar ama. Evlilik dışında çok iyi anne babalar.
Evet.